Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ahmet Sabuncuoğlu. Kendisi edukas Yurtdışı Eğitim Merkezi'nin kurucusu. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir.
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz.
Süper.
Ahmet Bey, bize öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki 48 yaşındayım. 1975 Aydın doğumluyum. Ege bölgesinde doğdum. Eğitimlerimi orada aldım. Daha sonra yurt dışında eğitim aldım. İngiltere özellikle. Ve onun üzerine de bir yüksek lisans programı için Almanya'ya gittim. Daha sonra da Türkiye'ye dönüp üniversitede İngilizce öğretmenliğine okutman olarak başladım. O süre içerisinde, o süreden itibaren işim tamamen yurt dışı öğrenci gönderme ve öğrencilere gitmeden önce öğrenmeleri gereken İngilizceyi vermek oldu. Ve hala da bu şekilde devam ediyoruz.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki Ahmet Bey, bu şekilde bir eğitim kurumu açmaya nasıl karar verdiniz?
Şimdi aslında ben karar vermedim. Biraz hayatın ve içinde bulunduğunuz ortamın, yaptığınız meslekle ilgili olarak görmüş olduğunuz yerler, yaşamış olduğunuz yerlerin sizi getirdiği bir yer bu aslında. İngilizce öğretmeni olduğunuz zaman otomatikman yurt dışına bir öğrencileri gönderme ya da onların o tecrübelerini gerçekleştirmeleri için yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Sadece dil öğretmek değil, aynı zamanda bu dili öğrendim ama bununla nasıl devam edebilirim? Peki ben bunu bir kademe üste nasıl getirebilirim? Bununla ilgili bir çalışma yapmaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi hayat size bir yol çiziyor. Siz sahip olduklarınızla ilerliyorsunuz burada. Bu şekilde biz de İngilizce öğretmenliğinden kardeşimle beraber bir firma kurmaya karar verdik. Dedik ki hem İngilizce öğretelim, akademik bir İngilizce olsun bu, hem de bunun devamında öğrencileri yurt dışında, üniversitelerde, özellikle İngiltere'de bildiğimiz yer olduğu için alanda, bu alanda bir sürece davet edelim dedik. Ve yaklaşık şu anda 13 sene oldu edukas Yurtdışı Eğitim Kurulalı. İzmir merkezli küçük bir ofiste başladık buna İzmir'de. Şu anda Ankara, İstanbul, İzmir ve Londra'da şubelerimiz mevcut. İstanbul'da 2 şubemiz mevcut. Ve o seneden beri tüm İngiltere üniversiteleriyle resmi temsilci olarak hem öğrenci gönderiyoruz hem de aynı zamanda gitmeden önce onların tüm hazırlıklarını, hazırlanma süreçlerini takip ediyoruz. Ve tabii ki bu süre içerisinde bu IELTS dediğimiz İngilizce eğitimini de oradaki eğitimleri net alabilmeleri, anlayabilmeleri için hazırlıklı bir şekilde öğrenciyi göndermeye çalışıyoruz.
Aslında kurumunuz için çok büyük bir ayrıcalık bu sizi seçmeleri için.
Tabii ki, tabii ki.
Sadece dil eğitimi verilmiyor. Sonrasında dil eğitiminin üstüne yurt dışında yaşamaları ya da çalışmaları için de ayrı bir avantajınız oluyor aslında.
Tabii ki akademik kariyerine aynı zamanda bir koçluk yapmış oluyoruz ve yönlendirme yapmış oluyoruz.
Hı hı. Harikasınız gerçekten Ahmet Bey. Peki kurumunuzda şu an verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Şu anda ilk olarak daha çok %99 İngiltere üniversiteleri üzerinden Lise, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerine danışmanlık veriyoruz. Başvurular. Bu başvurulara hazırlanma süreçleri, bu başvurunun biliyorsunuz öncesinde öğrencinin sahip olması gerektiği bazı kriterler mevcut.
Evet.
Bu kriterlere uygun olarak öğrencileri yönlendiriyoruz. Tabii bu sırada aileyle çok yakın temas halinde çalışıyoruz beraber öğrencimize doğru yönü verebilelim diye. Onun devamında kabuller. Kabuller geldikten sonra hangi üniversite hangi istenilen alanda iyidir? Bu lisede olabilir, yüksek lisansta olabilir tabii. Devamında orada kalmaları için gerekli olan yurt ya da ev hazırlıkları ve bunlarla ilgili danışmanlıklar. Ve tabii ki bölümde yapması gereken İngiltere eğitim sisteminin gerekliliği olan şeyleri öğrenciye ve aileye aktarmak ve onları aynı zamanda bu akademik İngilizce seviyesinde hazırlayarak göndermek. Bizim aslında yaptığımız işlem bu. Tabii belki öğrenciyi kurduğumuz ailelerle olan daha böyle bağlarla beraber öğrencinin takibini de orada aileye karşı sorumluluk hissederek naçizane biraz böyle takip etmeye de çalışıyoruz. Ailelerimiz çünkü Türk aileleri çocuklarına çok düşkünler ve onların orada yalnız olmalarını çok istemiyorlar.
Evet.
En azından biz de onlara bir nevi üçüncü bir göz oluyoruz orada gözetim şeklinde.
Aslında çok da güzel bir noktaya değindiniz. Evet, ailelerin çocukları bir eğitim alıyorlar. Yurt dışına gitmek artık çoğu genç bunu istiyor.
Evet. Evet.
Fakat aileler bu konuda çok tedirgin oluyorlar.
Evet.
Ama sizin kurumunuzda anladığım kadarıyla bunun çok daha rahat olmasını sağlıyorsunuz.
Çok daha güvenli ve bilerek.
Evet.
Şimdi bu işi yapmamızın belki de en önemli, bizi bu işe iten en önemli etkenlerden bir tanesi, orada bizim 7 sene, 10 sene gibi sürelerde hem benim hem kardeşimin okumuş ve orada görülebilecek tüm zorlukları görmüş olmamız. Dolayısıyla biz orada yaşayıp okumuş ve bunu tecrübe etmiş olduğumuz için aileye biraz daha bu konuda güven vermede bir tık daha belki fazlalık sağlayabiliyoruz ailelere. Tabii bu onları çok memnun ediyor çünkü inanın sizin konuşma tarzınızdan bile onlar doğru yerde olduğunuzu, konuşma tonunuzdan, hitabınızdan ve bilginizden, onu aktarış şeklinizden ben zannediyorum güvenli ve doğru yerdeyim yurt dışına çocuğumu göndermek için diye düşünüyorlar. Bu da tabii bizim için bir pozitif bir avantaj olmuş oluyor.
Kesinlikle öyle Ahmet Bey. Aslında şu anda İngilizce artık zaten bilinmesi gereken bir dil.
Tabii.
Bir avantaj olarak çok görülmüyor artık.
Hı hı.
Fakat İngilizcenin üzerine ikinci bir yabancı dil olması çok büyük avantaj.
Çok, çok.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim dönemlerimizde tabii aman bir yabancı dilin olsun deniyordu. Dikkat edin, bizim anne babalarımızın kuşağında ise yabancı dil bilen çok azdır aslında.
Evet.
Bizim kuşakla başlar, aman İngilizcen olsun, İngilizcen olsun şeklinde. Ama artık geldiğimiz dünya kriterlerinde İngilizce zaten olmalı. Yani o zaten artık işin zorunluluk tarafına geçti. Bir ek dil daha size avantaj sağlamaya başlıyor. Bu konuda da öğrencileri mutlaka tavsiyelerde bulunuyoruz. Tüm kanallardan, sosyal medyadan olsun, kendi eğitimlerimizde olsun. Ek bir dil mutlaka öğrenmeye başlayın. Çünkü bir dili zaten iyi öğrendiniz mi, ikinci dili öğrenmek, Avrupa dili ya da bu sistemde kurulu olan dillerden, mesela bir Almanca olabilir İngilizcenin yanına, bir İspanyolca olabilir, Fransızca olabilir. Bir dili anladığınız zaman o ikinci dili öğrenmek öğrenciye çok daha kolay gelmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü artık diyoruz ki bizim Ural Altay dil grubuna ait dilimizden tamamen bir Avrupa diline geçiş yapıldı. Tamamen farklı sistemler. Ben artık bu sistemi biliyorum. Bu sisteme yakın olan diğer sistematik dilleri de öğrenebilirim. İngilizce için en yakını belki Almanca olacaktır bu konuda. Almanca bildiğiniz zaman bu ileride Türkiye'ye döndüğünüz zaman artık firmalar biliyorsunuz, uluslararası firmalar çoğu firma. Ve böyle olduğu zaman toplantılar olsun, sunumlar olsun, seyahatler olsun, işle ilgili işlemler olsun. Burada öğrenciler iki dil biliyorlarsa her zaman için bir tık daha öne geçmiş oluyorlar bu yarışta.
Kesinlikle öyle Ahmet Bey. Peki Ahmet Bey, sizce sizi diğer meslektaşlarınızdan ya da diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bence kurduğumuz bağ.
Kesinlikle.
Yani şimdi öğretmen olarak yetiştiğinizde ticari kaygılarınız hep ikinci plana düşer. Ailelerle kurduğunuz o bağda sizin ticari kaygınızın ikinci planda olduğunu fark ettiklerinde, ki bunu sohbetle, muhabbetle, cana yakınlıkla elde ediyorsunuz. O kurduğunuz güzel bağla elde ediyorsunuz. O zaman zaten sizi direktman gönülden seçiyorlar. Mantıktan değil, gönülden. Gönülden seçtikleri zaman zaten doğru işi yaptıklarını fark ediyorlar. Dediğim gibi biz sadece göndermek amaçlı değil, bir gencin önünü açmak, ailenin, bir anne babanın nedir dünyaya karşı en önemli hedefi? Benim evladım iyi yerde olsun, iyi yerde demeyelim, güvenli bir yerde olsun, hayatını kursun ve idame ettirebilsin. Bizim için de böyle. Biz de anne baba gibi o öğrencimizi bu dünyaya, bakın sadece ülkemize demiyorum, dünyaya kazandırabilirsek yaptıklarıyla, onu yetiştirdiklerimize. Çünkü ülkemizde çok fazla potansiyel var gençlerden.
Evet.
Bu çok önemli bir şey, çok büyük bir avantaj ülkemiz için. Onları iyi bir şekilde yetiştirirsek çok iyi yerlere gelebiliyorlar. Çok güzel şeyler hem insanlık hem de dünya için yapabiliyorlar. Aile bizim vizyonumuzu görünce aile diyor ki siz bizim vizyonumuzdan daha ilerisini düşünüyorsunuz. Bizim evladımız için bu bir farklılık sizlere ve o yüzden de bizi seçmeye çalışıyorlar. Zannediyorum yarattığımız farklılık işin ticarisindense daha duygusal bağına ilişkili.
Bu çok da önemli aslında.
Çok önemli, evet.
Peki Ahmet Bey, şu ana kadar verdiğiniz eğitimlerden ya da yaptığınız çalışmalardan bahsettik sizlerle.
Evet.
Fakat ben biraz da geleceğe dair hedeflerinizden, vizyonunuzdan bahsetmek istiyorum.
Dijitalleşme. Tamamen artık dijitalleşmeye geçiyoruz. Bu dijitalleşme altında da mesela biz uzun süre öğrencilerimize birebir eğitimler verdik. Ofislerimizde onları bu IELTS dediğimiz uluslararası dil sınavlarına, üniversitelere giriş yapabilmeleri için. Fakat şimdi bu pandemi sonrasında artık böyle küçük yerlerde toplanıp ya da dersliklerde toplanıp ders anlatmak yerine daha fazla öğrenciye ulaşabilmek, daha iyi şekilde ulaşabilmek için dijital dersleri aslında hayata geçirdik. Bu tabii çok faydalı oldu. Ancak hala zannediyorum öğrencilerimiz ya da tüm insanlık belki buna çok daha sıcak bakmıyor. Hala böyle küçük bazı soru işaretleri var. Ama artık biz diyoruz ki ben IELTS eğitmeni, İngilizce öğretmeni olarak bir özel derste anlatabileceğim tüm dersi dijitalde anlatıyorum. Hatta durup eksiklerimi de arttırıyorum. Bunu da bahsedeyim deyip en kapsamlı dersi dijital olarak yapıyorum. Ve diyorum ki artık dersleriniz hazır. Hangi konularınız eksik bu sınavda girebilmeniz için? Şu şu dersleri izleyeceksiniz. Haftada bir görüşeceğiz. Beraber onun bir kontrolünü yapacağız. Ve ondan sonra sınavınıza gireceksiniz bu üniversitelere gidebilmek için. Dijitalleştikten sonra işleriniz çok daha hızlı ilerlemeye başlıyor. Hızlıdan da kastım şu. Eğer ki ben bir dersi anlatmak için 10 farklı öğrenciye 10 farklı zamanı ayırmak yerine tek bir dersle bütün öğrencilere ulaşabiliyorum. Ben onların takibini, motivasyonlarını ve kontrollerini sağlamak için daha fazla zaman ayırabiliyorum.
Kesinlikle.
Böylelikle yapabileceğim ekstra şeyleri derste anlatırken kaybettiğim o zamanı onların gelişimini sağlamak için motivasyon açısından, psikoloji açısından daha faydalı olarak harcayabiliyorum.
Aslında öğrenciler için de bu dijitalleşme bence çok daha etkili.
Gençlerde şu an öyle.
Evet.
Ama hala arada bir kuşak var. Şunu diyorlar, hocam dijital mi dersler, videolar mı? Evet. Hocam ben prensibim yok, yani prensip özür dilerim, disiplinim yok bununla ilgili. Ben kendimi disipline edemiyorum. Ben de öğrencime diyorum ki bak bir öğretmen olarak 22 senelik ben sana bir şey söyleyeyim. Bir enstrüman öğrenmek istediğinde, aynı şekilde bir dil öğrenmek istediğinde eğer kendi kendine disiplin sağlayamayacaksan bu işi orada bırak. Çünkü bu iş kendini disipline edebilmekten oluşan bir iş. Dil öğrenmek istiyorum, evet, ama her gün oturup bir saat çalışamam.
Kesinlikle.
Bir saat. Her gün oturup yarım saat çalışamam. O yarım saat oturup çalışmanız gerekiyor. Aksi takdirde ekstra böyle süper bir formül yok. Dolayısıyla o öğrencilere biraz daha bizim amacımız açılabilmek, onları bu konuda motive etmek ve onlara bu disiplini, öz disiplini, yani her gün oturacağım ben yarım saat ya da bir saat bu dersi izleyeceğim. Tek yapmam gereken bu. Ve bunu bir seneye yayacağım. Biraz da sabır edeceğim tabii. Bir seneye yayacağım. Bir senenin sonunda bilgim kesinlikle artacak. Çünkü beyin sürekli alıyor.
Evet.
Ve düzenli olarak spor gibi düşünün bunu. Siz 3 gün spora gidip 10 gün gitmezseniz kasınız gelişmiyor. Ya da sağlığınız o şekilde olmuyor.
Hı hı.
Ama her gün yarım saat ya da 45 dakika düzenli yaparsanız, vücut düzeni seviyor, beyin de öyle, öğrenme de öyle. O zaman enstrüman mı, ikinci bir yabancı dil mi, üçüncü bir yabancı dil mi? O düzeni yaptığınız zaman asla karşınızda hiçbir zorluk kalmaz. Öz disiplin öğrencilerimizin kendi kendine elde etmesi gereken, özellikle bu dijitalleşme sürecinde en önemli şeylerden bir tanesi bence. Deneyime dayalı söylüyorum bunu.
Gerçekten öyle. <chuckles> Kesinlikle.
Bilimsel olarak değil ama deneyime dayalı söylüyorum.
Aslında bence Ahmet Bey bu dijitalleşme süreci özellikle çalışan kişiler için bence çok daha kolay bir durum.
Evet.
Çünkü saat, yani mesaiye kalabiliyorsunuz. 10'da çıktınız diyelim.
Tabii, tabii, tabii.
Fakat 10'da hiçbir kurum artık açık olmuyor tabii ki de.
Açık olmuyor. Çok doğru, çok doğru.
Ama siz eve gittiğinizde bir internet üzerinden çalışmanıza devam edebileceksiniz.
Her zaman her yerde.
Evet.
İsterseniz o sırada trafikte olun. Açın dersi izleyebilirsiniz. Yani artık zaman size verilen zamanı ne kadar kaliteli kullandığınızla alakalı. Hani diyorlar ya kaliteli yaşayın. Kaliteden kastım maddi bir kalite değil. O anın kalitesinden bahsediyor. Yani siz o an nasıl bir öğrenim içerisindesiniz, nasıl bir edinim içerisindesiniz? İşte kalite dediğimiz şey aslında o. O zamanı güzel, kaliteli bir şekilde değerlendirmek.
Gerçekten çok da önemli bir konu.
Evet.
Peki Ahmet Bey, bize verdiğiniz bilgiler gerçekten çok değerliydi.
Sağ olun.
Artık yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Elbette, elbette.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilere vermek istediğiniz bir tavsiyeniz var mıdır?
Elbette var. Bu tavsiyeler içerisinde yabancı dil her zaman için çok önemli. Bunu mutlaka ve mutlaka öğrenin. Disiplinli şekilde çalışın ve bunun sonucunu kesinlikle alacaksınız. Onun dışında mutlaka ikinci bir yabancı dile de şöyle biraz zaman ayırmaya şimdiden başlayalım ki ileride her şekilde iletişimimiz dünyayla, insanlıkla gayet güzel olsun.
Çok da güzel açıkladınız. Teşekkürler Ahmet Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Ahmet Sabuncuoğlu bizlerleydi. İyi günler.